Herkese merhaba arkadaşlar, ben Family Gamer. Bugün size ee, mini games oynuyoruz. Minecraft Minigames.
Maalesef bizi de çağırdı.
Aynen Smash. Bunları da çağırdım.
Family Smash.
<laughs> Aynen. Emir hadi aç. Bir de Emir açsa.
Ama şu gevur hariç. Bak bak gevura bakın beyler. Bak bozulmuş.
Evet şunu öldüreceğiz ilk başta. İlk başta Gever.
Bozulmuş grip ya.
<laughs> İlk başta Gever fokus kanka.
Aynen beyler. Beyler. Beyler vurun.
Kanka ne güzel yapıştırdım lan.
Vurun vurun. Ananı satayım, bana, bana kim vurdu? Bana kim?
Adam vurdu.
Adam burada aynen. Bana saydı.
Lan.
Çünkü en son sen vurmuştun.
La bu adam ne vuruyor?
Oğlum adam ne biçim vuruyor?
Adam ek ya. Attım attım. Tamam.
Bir baktım uçtu.
Bir koydum öldü.
Adam ne?
Hani.
Lan!
Hı!
Adama bakın şimdi. Boom. Kanka adam ne oluyor lan? Oğlum adamı atmadık daha Emir dur.
Bana bir kişi arkadan fokusluyor ama.
Kim acaba? Emir mi?
Çık git lan.
Ay.
Sen. O yay.
Aa beyler yay buldum beyler.
<laughs> Abi benim de ama o ya.
Çık git lan.
Attım attı. Hadi atamadım.
İzle.
Vurma bana.
Uf.
Abi fena kaçtım.
Fena attım yalnız.
Neredesin?
Oo.
Abi bir dur ya.
Okçuluk pro. Çok proyum lanet olsun.
Of be. Aha, gene
Of. Çık çık. Of. Abi çok proyum. Ananı satayım.
Uf. Abi neler oluyor? Bir durun.
Abi adamı. Lan yumruk atın lan, tamam artık adam. Of. Aziz falsolu gönderdi lan.
Kim vurdu? <laughs> Aynen. Oğlum bir, sana saydı lan.
Çünkü ben gönderdim.
Ya abi ya bir dur ya.
Aha, Aziz'e bir koydum öldü.
ben A F K.
Niye lan?
Çünkü birbirinize kır. Aha kanka olta.
Astır.
Alın.
Ananı satayım ya.
İkinize birden vurdum yalnız. Beyler arkanızda dev zombiden ya Blaze doğurdum.
Ya abi yapma ya.
Abi ne kadar proyum.
Ya!
<laughs> Blaze doğurdum, ne kadar proyum.
Kim bura acaba?
Tabii olta geldi.
Murat, Murat.
Ama şimdi öleceksin işte kanka.
Boom.
Hadi be olta bitti.
Anam!
Ne oluyor? Emir.
Beyler Emir yeni geldiği için Emir'e el salıyorum, budur yani.
Değil mi kanka?
Kanka öldün mü?
Beyler gelin gelin, yerde altın balta var Smasher.
Nerede lan?
Abi ay koy önünde lan önünde. Lan hadi, hadi lan Smasher. Of.
Ya
Salak.
Tam bir mal ya.
abicim. Abi ya.
Oo hadi. Aziz, Aziz vur bir tane Aziz.
<laughs> Aziz.
Adam gel. Oo.
Kanka bir olta gelse var ya. Şu kanka Cloud in a Bottle. Cloud neydi lan? Ya neydi lan?
Cloud and the Battle.
Abi benim sıf ben sıfırmışım.
Ha anladım.
Anladın mı şimdi taktiğini?
Evet.
Uh.
Emir çok kötü bir şey yaptın.
Ne gibi?
Hadi Emir. Çakmak mı elindeki? Za. Lan.
Salak. Salak.
Mal. Tam bir mal.
<laughs> Kanka uçmaya çalıştım, inanıyor musun?
Oğlum Aziz'in canı sıfır ki olta bir şey yaramaz.
Aynen.
Hadi be. O zaman biz önce kanka koyun çıktı.
Abi ya.
Bir de yavru.
Kanka onu niye dışarı attın peki?
Ben atmadım kanka.
Kanka niye yalan söylüyorsun?
Vallahi atmadım. Murat görmüş.
Aziz niye kaçıyorsun?
Aynen korkuyor. <clears throat> Aziz canım yerim seni ya.
Al kanka ye beni.
Bir ben
Beyler yanınızda demir kılıç var.
farkındayım kanka. Benim oltam bana yeter. Ya Allah'ım level al. Önce bir ona elli altmış yapalım da. Gel gel. Gel kanka.
Hadi Aziz. Aziz bir tane daha vur Aziz.
Bence otuz iyidir. Sizce de değil mi? Gel gel kanka. Gel.
Gel gel sarışınım gel.
O bir yemek yemiş.
Vay.
Abi.
Efendim canım.
Nasıl oldu?
Oltada proyum kanka.
Ne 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 ne. Hayır sen şey.
Söylememiş miydim Murat?
Ama okta değil.
Ne ne ne. Abi tam bir ok prosuyum ben var ya, ok evet.
Abi nasıl değil? İki kez alnından vurdum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kanka seni havada vuruyorum. Çok tatlı oluyor ya.
Hadi vur.
Evet Aziz de mi yay alacak? Aynen Aziz de.
<laughs> Kanka Aziz Pro.
Oo! Hadi Aziz.
Ben proyum.
Ben ikinizden de proyum yayda.
Aha.
Evet.
Ee, ben de şeyde proyum kanka.
Abi okun altından atlıyor.
Tamam kılıçla. Tamam ben seni kılıçla da alırım ki Emir.
Kanka sen Hunger Games'sin.
Aynen o yüzden.
Ama oltada ben alırım yani. Bu bunda ama. Ben
Bunda tabii ki de. Oltayla sen, olta sen neyse kaçmak lazım.
Tabii. Bunda kılıç o kadar önemli değil.
Huh.
Oo!
Ne vurdum be? Kanka Smasher bile işe yaramaz. <laughs> Bir tane bile vuramadı.
Abi ya nasıl bir şeydir?
Kanka o pro...
Emir Emir koş vur vur uçacak artık. Bak bak.
Olta yok ki kanka çevrede. Olta olsa var ya. Bir zaman uçururum.
Abi artık böyle yumruklaşın lan uçarsınız.
Eyvah.
Abi amacın ne ya? Gel şuraya kapışak.
Hayır.
Vay teke tek çağırdı. Ama Emir kaçıyor.
Olta arıyoruz olta. Yoksa kesin değil ama. Demir kılıç ki ama aa, tamam. Taş kılıç tamam.
Bay bay.
Oo!
Bay bay. G G beyler, ben kazandım.
<laughs>
Ee, <laughs> ikinci ele geç. Kanka tam da olta geldi var ya. Bak elime.
Gönül, gönüllerin şeyi benim.
Tamam kanka. Ee, arkadaşlar e, ikinci oyuna geçince yeniden geri dönüyoruz.
Yani gönüllerin şey.
Bekleyin. Evet arkadaşlar geri geldik.
Evet arkadaşlar yine Lava Spear ediyoruz.
Ee, tekiz galiba. Lava Spear.
Lava Spear. Lava Spear.
Lava Spear. Kanka.
Ve şu an family tamamen.
Aynen.
Az önceki elde saldım beyler yani bu bir gerçek.
Tamam kanka. Kanka ben direkt aşağı atladım. Lava atladım.
Aynen ben
Ah, ama ölmedi.
Abi lava atladım.
Ama ölmedim ben.
ben ne masum bir çocuk.
Kanka sorma.
Emir.
Efendim. Ben bu topraklarla yapabilirim.
Sana bir şey göstereyim mi?
Efendim kanka. Olta mı kanka? Olta deme vururum bak. Heh.
Olta.
Çek git lan. Kılıç çekti adam ya.
Tabii yok. Oğlum burayı kim kırdı ya? Allah belasını versin oğlum.
Düştün mü?
Hayır kanka. Ne?
Emir kanka.
Lan! Çapraz ateş mi? <laughs> Ne?
Emir neredesin?
Evdeyim kanka.
Emir'cim canım arkadaşım.
Evdeyiz kanka. Tamam sus.
O olta var demeyin vururum sizi. Kanka bu ne lan bak?
Lan!
Ya bu kim buraya Aziz'cim?
Ölmedi ki.
Kanka bug buldum. Bak kanka bak.
Ha sen ne yapıyorsun? Aziz Bey gelin buraya lütfen.
Sağ ol kanka, çekiyorsun beni.
Aziz Bey.
Kanka uçuyorum. Şahitlerim var, uçuyorum.
Uçtum şahitlerim var. Beyler alta gelin ya. Üstte herkes ölür anasını satayım.
Lan.
Bak kanka gördün mü? Bak vuramıyorsun ya.
Oğlum hile bu.
Ya.
Bu adam makro.
Proyum pro pro.
Makrosun kanka sus.
Kanka vallahi makro yok lan.
Videodayız diye söylemeyeyim dedim.
Kanka kullanmıyorum lan.
<laughs> Geri gel. Emir geri gel.
Ama açık kanka onu biliyoruz.
Ha bak makro var ama kullanmıyorum. Lan ne oldu?
Ne oldu?
Kanka bana da <laughs> çarpıldı.
Allah belamı verdi lan.
Duvardan duvara Emir.
Kanka adamı çarptım lan.
Kerem anneme söylesene videoda de. Beyler de.
Abi please please Allah belanı versin ben attım.
Oku ben aldım.
<laughs>
Ama hadi sen okla vuramıyorsun kanka ya.
Of.
Kanka çarpıldım.
Ya çık git.
Murat kanka çarpıldım.
Kanka haklısın ya. Oy.
Düşüyordum lan.
Tövbe tövbe.
Beyler ben buradan inmeyeceğim.
Kanka orası daha tehlikeli biliyor musun? Çünkü her yer lava oğlum burada, nefret. Nefret mi?
Koyun çıktı lan.
Koy, koyayım.
Ya hadi.
Aha.
Ayıp ama ya.
Bakın ben baz değilim.
Oo.
Vurdum var ya öyle.
Uf, lava atıyordum kendimi. Son anda kurtuldum ha. Hah kanka. O neydi lan?
Oğlum vuramıyorum lan, sakın ne kadar noob'um.
Ha bak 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 bak, bak P V P'ye bak.
Oğlum makro ya.
Lan vallahi makro yok.
Ya oğlum makro evet.
Ben gidiyorum ya.
Onun videodan önce söylemedim bende makro var ya.
O da.
Aynen dedi.
Abi abi. Ne kadar yalancısınız lan.
Bunu reportlayın ya şart.
Aynen reportlayın.
M C S G'de de hatta.
Abi siz.
Ne vurdum be?
Ya çık git. Abi yaylar almayın lütfen ya.
<laughs> Niye abi ya?
Ya.
Öyle bir şey mi var? O dünya bir kere yok.
Allah belanızı versin.
Ya.
Az daha düşüyordun.
Kanka bir blok.
Ben öldüm.
Öldün mü? Oğlum sen ne çabuk ölmeye başladın.
Oğlum lava atlıyorum la.
Biz mal diyoruz kanka.
Niye ben lava atlayınca mal mı oluyor?
Aynen.
Ne alaka?
Buradayım. Aziz.
He?
Oğlum altı elinin altta kapışından her taraf lav.
Sen A ben A F K. Aziz ben A F K.
Niye?
Niye?
Bilmiyorum kanka.
Buradayım oğlum.
Arkanda lan arkanda.
Aha çakmak.
O kim alacak?
Ee,
Emir kaçıyor. Aziz mi alacak? Oo Emir Yusuf etti item arıyor.
<laughs>
Emir Yusuf etti item arıyor. Oo Emir'den çok sert bir darbe. Aziz.
kanka öldür beni.
Öldür beni bu.
Vay. Emir kesiyor. Aziz. Aziz elinde jetpack var. Aziz uçtu.
Abi çok fena yere düştüm.
Fark ettim. Aziz inşallah düşersin.
Bak.
Niye öyle şey dedi şimdi?
Aziz sana kötü bir haberim var kanka. Maalesef ben yeneceğim.
Evet Aziz mi kaçıyor? O Aziz kaçmam diyor.
Kaçmam.
Emir geldi. Emir geldi vurdu. Of. Bir o yana bir o yana bir bu yana vuruyor.
<laughs>
Hadi.
Duvardan duvara.
Tabii ya.
Duvardan duvara.
Duvardan duvara Aziz kaçmıyorum diyor. Diyor ki biz de ortam böyle. Aziz'den sert darbeler. Emir manyadı. Aziz'den sert darbeler.
Murat susar mısın?
Kanka spiker oldum. Of! Emir'e bir koydu. Emir yamuldu. O Emir.
Abi, abi geç attım bomba. Bomba geç patladı ya. Tam var ya.
Kanka hadi öldür beni ya.
Oo diyor ki hadi ezik ezik hadi vursana diyor.
Hadi bak atladım. Beyler el veriyorum.
Aziz tam bir malsın.
Ye yenilece yenileceğini bildiği için el
Beyler el veriyorum.
Maçı sattı beyler.
veriyor. Hayır,
Beyler
Allah belanı
yenileceğini bildiği için el veriyor.
sattım.
Yenil yenileceğini.
Bakın beyler. <laughs> Evet arkadaşlar görüşmek üzere bir dahaki günlerde. Bir beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Maçı sattı lan.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Maçı sattı.